Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Yalova'dan sesleniyoruz ve Koruköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne konuk olduk. Yanımızda başkanımız Mustafa Bey ve Seyit Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba.
Seyit Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Sağ olasınız.
Öncelikle efendim bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun efendim. Hoş bulduk tekrar.
Hoş geldiniz.
Ben röportajımı öncelikle başkanımız Mustafa Bey ile başlamak isteyeceğim. Mustafa Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz efendim.
Koruköy Kalkınma Kooperatifi Başkanı Mustafa Kanar. Bizim kooperatifimiz 2012 yılında kuruldu.
Evet.
Yaklaşık bizim burada Koruköy'ünde bütün geçimimiz çiftçilik.
Çiftçilikle.
Çiftçilik. Bunların %90'ı kesme çiçek, %10'u dış mekan.
Evet. Yani şu an burada üretim yapıyorsunuz diyebiliriz Seyit Bey ile beraber sırt sırta omuz
Evet, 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 evet,
Evet.
omuza verilmiş bir mücadele var diyelim.
evet. Mesela dış mekanda bak gördüğünüz güller, ortanca, fesleğen, sardunya üretiyoruz. Kesme çiçekte gene lilyum, gül, şeboy, frezya.
Yani birçok ürün grubuyla faaliyet devam ediyor diyebilirim. Çok teşekkür ederim başkanım sizlere.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sözü Seyit Bey'e vereceğim. Seyit Bey buyurun, sizleri tanıyalım. Sektörle tanışma hikayeniz.
Sektörle tanışma hikayemiz baba mesleğinden geliyor.
Evet. Yani çekirdekten yetişmiş isimsiniz.
Yıllardır çekirdek, evet. Aynen.
Toprakla büyümüş bir isimsiniz aslında, kısacası bu.
Aynen. Aynen. Toprakta yetiştik. Biz de kooperatif olarak bu ürünleri bu şekilde pazarlama yönünde gidiyoruz.
Peki neler yapıyoruz? Biraz burayı tanıyalım efendim. Ürün gruplarımızda neler var? Çünkü çok geniş kapsamlı bir iş yapıyorsunuz burada. Buyurun.
Gül var, ortanca var, taflan var, leylandi. Yani dış mekan grubu çok bizde.
Yani A'dan Z'ye var aslında.
A'dan Z'ye bütün her şey bulunuyor, mevcut.
Evet. Ama zor bir iş yapıyorsunuz burada.
Evet.
Yani hepsi el emeği, göz nuru bunların hepsi.
Tabii bizim pazarımız burada Nisan, Mayıs, Haziran aylarında 3 ay. Yani 9 ay bu işle uğraşıyoruz.
Evet. Geri kalan yazında bunları artık satışa çıkartıyorsunuz. Pazarlara çıkartıyorsunuz. Değil mi?
Aynen.
Evet. Hizmet sektörü zordur ama başkanım yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir.
Evet.
Sizin hizmet verirken kriterleriniz neler? Yani olmazsa olmazlarınız vardır mutlaka. Öncelikle güler yüz.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Evet. <laughs> Güler yüz.
Değil mi?
Aynen.
Bu birinci etap olabilir ve yapılan işin arkasında durmak.
Güler yüz. İşte bizim de dış mekanda şeyimiz kısa. Sezonumuz kısa. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz o aylarda bitiyor. 3 ayda ne yaptın yaptın.
Evet. Evet.
Ondan sonra zaten Ağustos, Eylül ayında şeye geçiyoruz zaten. Tekrar çimlendirmeye geçiyoruz.
Tekrar
Üretim.
Üretime geçiyoruz.
çimlendirmeye, üretime geçiyorsunuz.
Evet.
Aslında bu konuyla biraz daha sizlere destek olunmalı. Aslında destek olunsa daha da çok üretim çıkacak. Çünkü ülke ekonomisine de bir katkı sağlıyorsunuz Seyit Bey.
Evet.
Evet.
Yani bu konu gerçekten çok önemli. Çünkü üretimde maalesef son yıllarda çok sıkıntılıyız. Üretemiyoruz.
Aynen.
Olana da sahip çıkmak gerekiyor. Peki bu ürünlerimizi nerelere kadar ulaştırabiliyorsunuz Seyit Bey?
Türkiye'nin dört bir yanına gidiyor.
81 vilayet.
Aynen.
Her tarafa gönderim sağlayabiliyoruz buradan.
Tabii. Aynen.
Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabiliriz? Biz bunları, bu ürünleri almak istersek eğer. Yani telefon numaralarımız olur. Instagram, Facebook
Evet, evet, evet.
Aynen, hepsi var.
adreslerimiz var mı? Evet, bir telefon numaralarımızı hatırlatalım buradan ekran başındaki izleyicilerimize.
0537 045 10 00 Telefon.
Numaralı telefondan da bizlere ulaşım sağlanabilir ama bence sizin başarınızın sırrı gerek Mustafa Bey gerek siz de işinizi severek yapıyorsunuz.
Tabii.
Evet, evet.
Yani aynı bir çocuğu nasıl yetiştirirsin? Aynı şekilde yetiştiriyorsun.
Aslında tek farkı onlar sadece konuşamıyor.
Aynen.
Evet.
Duygular var. Mesela röportajdan önce de orada bütün hepsini ısı yüksek bir alanda koruyorsunuz.
Evet, evet.
Aynen.
Her akşam soba yakılıyor.
Tabii tabii.
Kış aylarında.
Onların yetişmesi için.
Kesme çiçekte özellikle soba yakmazsanız çiçekler donma yapıyor. Yani bütün emek tabii değil.
Tabii bunu bilmek gerekiyor ama. Bu üretim işi kolay bir iş değil.
Bütün emeğin boşa gidiyor ondan sonra.
Evet ve bölgede istihdam da sağlanılıyor. İşçi de çalıştırıyorsunuz.
Aynen.
Hep bir ekmek kapısı aslında.
Tabii.
Peki hedeflere ulaşabildik mi? Yani bir 5-6 sene önce dönersek, bu işe girdiğiniz günlere geri dönersek hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedeflerde neler olacak?
Bizim bir piyasanın şeyi yok ki. Dengesi yok.
Evet.
Mesela biz bizim flora çiçekçilik var. Sepet çiçek gönderiyoruz. Kimi zaman satılmıyor. Kimi zaman 5 lira 10 lira geliyor. Yani işler iyiyse para yapıyor. Ülkenin durumu iyiyse para yapıyor. Ülkenin durumu iyiyse para yapmıyor.
Evet, tabii bunda dolar artışı da
Evet.
Tabii
etkiliyordur size
Evet, evet,
etkili.
mutlaka.
evet.
Tabii yurt dışı olduğu için dolar artınca otomatik olarak size yansıyor.
Tabii.
Siz de tüketiciye yansıtmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü hepimiz birbirimize bağlı oluyoruz.
Evet.
Aynen.
Bu noktada biz bu hedefleriniz yolunda başarılar dilerim size efendim. Biz
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
herkesi buraya davet edelim.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Bu aile yerine buradan davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimiz de efendim. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz.
Saygılar.
Gene bekleriz, gene bekleriz. Buyurun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Yalova'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Koruköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.